Bir Galatasaraylı olarak cidden Trabzonlu kardeşlerimizle beraber çok güzel bir atmosfer yaşadık. İnşallah yine güzel bir atmosfer bekliyoruz.
Hı hı.
Güzel bir maç olsun.
Evet.
Şimdi bu maç çok sonik geçiyor. Ya bizim için, bizim taraftarımız az geldi ama inşallah <laughs> maçı alacağız galiba, öyle gözüküyor.
Bugün nasıl bir maç bekliyorsunuz? Skor tahmininiz ne?
Ya şöyle söyleyeyim, son şimdi Trabzon bayağı bir eksiği var. dokuz eksiği var, bize de eksikler var. Yani Lemina olsun daha gelmedi. Osimhen eksiğimiz var ama hani ben e, maç olarak gitgelli olacağını düşünüyorum. İki takım da ofansif oynar diye bekliyorum. Yani skor olarak bence uzatmaya gider diye düşünüyorum. Yani öyle doksan dakika bitmez gibi görünüyor. Çünkü Fatih Hoca da e, biraz hırslı ve e, takım oynatmaya yönelik oy- oyunu var.
Hı hı.
Defansif karşılamıyor ama tabii kendini de biliyor. Takımını da biliyor. Okan Hoca'ya güveniyoruz. Ondan yani bir sıkıntımız yok. Hani kaybetsek de sıkıntı yok. Futbol bu. Bizim için önemli olan sahadaki mücadele her zaman. Ama dediğim gibi yani maç uzatmaya gider. Uzatmanın sonunda da biz alırız.
Evet, skor tahmini senin, skor, sizi
Düşüneceğim.
Benim skor tahminim dört bir Galatasaray.
tanıyalım.
Adım Mehmet Yılmaz. Ben de İzmir'den geliyorum.
İzmir'den geldiniz.
Evet. E, dört bir Galatasaray alır. Uzatmaya falan maç gitmez. Yani direkt direkt biter maç.
Aa, tersini düşünüyorsunuz. Sizi tanıyalım.
Bence skor iki iki biter. Uzatmalarda biz alırız.
Vallahi abla inançlı geldik.
Hı hı.
Ee, bu sefer e, kazanacağız. Takımımızı desteklemeye geldik.
Hı hı.
Ee, çocuğumuzu yeğenimi aldım geldim. Beraber geldik.
Hı hı.
Ee, Antep'te hava da güzel.
Şimdi bugün güzel, evet.
Evet, çok güzel. Ayağımızın tozuyla geldik yani bu arada.
Skor tahmininiz var mı?
iki bir diye düşünüyorum ben.
iki bir diye düşünüyorsun.
Evet.
Şimdi Antepli Usta'ya gelelim. Ahmet Usta mıydı?
Evet, evet.
Evet, Mehmet Usta.
Mehmet Usta.
Mehmet Usta.
Mehmet Usta.
Cuma günü indik havalandan, geldik Gaziantep'e. Gaziantep'e kar yağmıştı. Soğuktu biraz. Şu an hava çok güzel. Taraftarlar da gelmeye başladı. İnşallah Allah'ın izniyle iki bir gibi bir skorla alacağız maçı.
iki sıfır diyorum ya, gol yemeyiz.
Ben bir sıfır yeneceğiz diye düşünüyorum.
iki bir, iki bir.
iki bir. Trabzonspor gol yemeyecek diyorsunuz.
Aynen.
Peki.
Bizim onlara göre daha çok eksiğimiz var. Onu açıyor, olay yok en büyük eksikler.
Hı hı. Hı hı.
Ama yine de Fatih Hoca'nın maç alacağını düşünüyoruz yani.
Ee, sende de böyle bir şeylik var. Görüyorum hani çok bir e, enerji yok gibi ama e, maçın skoruyla alakalı neler söylüyorsun?
Biraz soğuktan abla, bayağı bir soğuk Antep.
Öyle mi? E, maçın skoruyla ilgili bir tahminin var mı?
Ben uzatmalara gider, uzatmalarda alırız gibi düşünüyorum.